EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Tadilatımızın altmış birinci günü diyelim, artık alışkanlık haline geldi. Ee, son ufak tefek detaylar yapılıyor. Cam mekanımız da takılırsa bizden iyisi yok. Ee, ustalarımızın eline sağlık diyoruz. Ee, bugünkü misafirimiz iki bin yirmi dört C F bin A T V altmış dokuz beygir. Ee, yetmiş dokuz olması lazım. altmış dokuz yetmiş dokuz. Sağlıklı olarak yüzde on bir artış söz konusu. Ee, yetmiş dokuzdan seksen yedi seksen sekiz beygir gibi bir güce ulaşıyor. Ee, torku da on iki on üç Newton metre kadar artıyor. Aynı zamanda aracımızda bulunan, A T V'mizde bulunan hız limitörü de yazılımla beraber kalkıyor. Artık limitlerini aşmış olacak. Ee, artan gücü doğru kullanırsak yakıt ekonomisi de beraberinde gelecek. Ee, iletişim numaramız beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir. EcuFast Gaziantep. Bu tür işlemler için sizleri de showroom'umuza bekleriz. Hoşça kalın.